Dostlar, herkese yeni bir videodan daha merhaba. Bugün CarMax'teyiz. Araç bakmaya geldik. Ama buradan önce de yaklaşık bir 15-20 dakika önce Colorado sürücü ehliyetimi almak için, ehliyetimi almak için sınava girdim. Oradan çıktım, direkt buraya araba bakmaya geldim. Dedim hazır gelmişken videoda çekeyim, size buradaki fiyatları göstereyim. Araba fiyatları nasıl, piyasa nasıl gidiyor size de göstermiş olurum dedim. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar CarMax'e geldik. Etraftaki araçları sizlere göstereceğim. Arkadaşlar, burada BMW'ları görüyorsunuz. Şöyle yanlarına doğru gidelim. Evet dostlar, 2023 model BMW M5 X-Drive olanları bu, yani 4 çekerli olanları, 8 silindir, 4.4 litre, 94.998, 95.000 dolar arkadaşlar. Bu arada ilk defa CarMax'e geliyorum. Şu an bu şeydeki yazıları da ilk defa sizinle bakıyorum. Bu da ilk baktığım araç arkadaşlar. Yani yaklaşık 5 aydır Amerika'dayım. İlk defa CarMax'e geldim. Hemen gelmişken de ilk aracı size gösteriyorum. Ve 7000 mildeymiş bu arada. 7000 mil olduğunu, yani arkadaşlar araç neredeyse sıfır gibi, 7000 mil hiçbir şey. Şu arkada karbon detayları falan da görüyorsunuz. Yani bence güzel araç. Arkadaşlar, şuna da bakalım. Burada bir tane 2017 BMW 330 var. Bakalım. But this is two wheel drive, babe. Not BMW says like X drives. It means that like it's four wheel drive. So arkadaşlar, 15.000 dolar, iki çekerli. Bu arada bu iki çeker dediğimde şu yüzden bahsediyorum. Biz Colorado'da yaşadığımız için arkadaşlar, yani kışın buralar karlı. Yani iki çekerli araçlara binebilirsiniz, binemezsiniz diye bir şey yok ama onların piyasası biraz düşük oluyor ve insanlar yani dört çeker olanları tercih ediyorlar. Çünkü burada kış biraz bir tık sert. O yüzden yani iki çekerli araçların çok fazla tercih edilmediğini Colorado için söyleyebilirim. Yani öyle olmasaydı kesinlikle böyle dört çeker bir şey bakmazdım ama galiba ben de bu all wheel drive dedikleri dört çekerli araçlardan bakacağım. Çünkü yani kışın eşimle işte bir yere falan, ne bileyim hani burada kayak falan, kış sporları var vesaire falan. Yani gidip yapmak istiyorum. Öyle aktivitelerde de bulunmak istiyorum. O yüzden ona göre bir araç almak daha mantıklı diye düşünüyorum. Arkadaşlar, şurada Buna bakalım. Hemen şu önümüzdekine bakalım arkadaşlar. 2023 BMW 840 xDrive 52.998, 53.000 dolar arkadaşlar. 18.000 kilometredeymiş araç. Aynen bu da all wheel drive yazıyor. Gördüğünüz gibi X-Drive'lar bunlar. 6 silindir, 3 motor bir araç. Şöyle yandan da gösterelim. Gayet güzel gözüküyor. Hemen şu gelip arkadaşlar bu yeni modellere de bakalım ne kadar diyorlarmış. Bu tahminen aynen 2025 model arkadaşlar. i5 xDrive 64.000 dolar arkadaşlar. Yani neredeyse sıfır gibi 4000 milde. Evet, gördüğünüz gibi. Şurada birazcık daha hemen şu yandakine de bakalım arkadaşlar. Şöyle araç bu. Bakalım. Evet arkadaşlar, 2021 model 530 xDrive 34.000 milde 34.000 dolar diyelim. Aynen 34.000 dolar. 4 silindir 2 motor. Şöyle arkadan şu karbon detayları ben seviyorum arkadaşlar. Hemen şu yandakine de bakalım. 328. 2015 modelmiş dostlar bu. 66.000 milde. 14.000 15.000 dolar arkadaşlar. Ama bu da iki çekerli olanlardan. Karşıdan devam edeceğiz arkadaşlar. Benim aklımda işin gerçeği, yani tabii ki herhangi bir karar vermedim. Öncelikle belli bir bütçem var. Çok böyle bir yani lüks bir araba almayacağım arkadaşlar. Amerika'daki ilk arabamı alacağım. O yüzden böyle lüks bir şey falan bakmıyorum. Yani baktığım araç aslında yani aklımda birkaç bir şey var. Onlardan bahsedeyim. Birincisi 4 çeker bir şey arıyorum. Dediğim gibi yani Colorado'da kışın o aracı kullanabilmek istiyorum. Aktiviteler yapabilmek istiyorum. O yüzden 4 çeker bir şey bakıyorum. Aynı zamanda yani kesin olmamakla birlikte SUV tarzı bir araç aslında düşünüyorum. Buraya gelmeden önce böyle SUV aslında böyle hani çok bakıp da incelediğim araçlardan biri değil. Ama dediğim gibi Colorado'da olmamız sebebiyle biraz bu SUV'lere, tabii özellikle truck'lara, yani truck'lara karşı başka bir ilgim var. Ondan hiç bahsetmiyorum zaten şu an. Hani Türkiye'deyken hiç böyle bir ilgim yoktu ama çünkü görmüyorduk arkadaşlar. Burada görüyorsun F-150'leri, ondan sonra özellikle mesela Toyota'nın araçları, truck'ları falan, onlar da aşırı güzel. Ama tabii yani onlar fiyat olarak Bizim bütçemizi aşar arkadaşlar. F-150'ler yani fiyat olarak ben biraz açıkçası abartıldığını düşünüyorum. Çünkü bakıyorsun 100 bin doların üzerinde arkadaşlar. Yani sıfırlarından falan bahsediyorum. İnternet sitesinde falan baktım. 100 bin doların üzerinde yani bilmiyorum. Yani F-150 sonuçta ama hani açıkçası ben yani şu anki <laughs> duruma bakarsak Amerika'da zaten öyle bir para verecek bir durumum yok. Olsa da verir miyim bilmiyorum. Yani düşünürüm. Hani daha güzel alternatifler de bulabilirsiniz. Dediğim gibi 4 çeker bir araba düşünüyorum. SUV tarzı. Hani illa SUV olmak zorunda değil. Mazda'lar var arkadaşlar aklımda. Ondan sonra bir de Subaru'lar var. Bu ikisine bakmayı düşünüyorum. Tabii bilmiyorum, belki tamamıyla farklı bir şey de çıkabilir. Sadece bir düşünce olarak. Hemen şu karşıdaki Mazda'lardan başlayalım mesela. Evet arkadaşlar. Araç böyle bir araç. Hemen yanına gidelim. Arkadaşlar çok parlıyordur herhalde ama. 2021 model Mazda CX-5 Touring paket 25.000 dolar arkadaşlar. 17.000 milde. Aslında mili çok iyiymiş. Yani 25.000 dolar bilmiyorum. 4 çeker dediğim gibi. Şöyle içini göstereyim. Kapalı. Evet arkadaşlar. Böyle bir araç. Ondan sonra hemen şu yanda da bir tane varmış. Ona da bakalım. Bu 18.000 dolar arkadaşlar. 2006 model aynı CX-5 ama bu Grand Touring 82.000 milde arkadaşlar. Şöyle. Bunlar evet, bu açıkmış. Şöyle arkadaşlar gösterelim içini. Koltuklar aynen açık renk. Açık renk koltukları ben seviyorum arkadaşlar genellikle araçlarda. İçi fena değil bu Mazda'ların, yani bir hafiften bir spor görünüşü olması benim hoşuma gidiyor. Gördüğünüz gibi şöyle yukarıda elektrikli aynası da var. Sunroof var. Arka kısmını şöyle gösterelim. Yani çok büyük bir araç değil ama hem 4 çeker bir araç. Mazda marka olarak yani bence güvenilir markalardan biri arkadaşlar. Ben Mazda'ya güvenirim. O yüzden Hani bir de yani hani güvenilir araba almak aslında önemli. Yani tabii ki bütçenizle alakalı bir şey. Gidip şu an BMW tabii ki ben de bakmak isterim ama BMW'lerin Amerika'daki masrafları fazla arkadaşlar. Tabii her araç gibi onların da normal masrafları var. Ama ufak bir parça değişimi bile hani size normal bu işte Mazda, Toyota, ondan sonra Honda gibi araçlardan daha yüksek masraflar çıkartabiliyor. Ben şu anlık böyle bir şey yapmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Mazda'lar böyle. Ya önden görünüşü benim hoşuma gidiyor açıkçası. Spor bir böyle hafiften bir agresif bir görünüm var. Buna da bakalım mesela. Şöyle arkadan da göstereyim. Böyle bir araç. Evet, bu da 2019 model arkadaşlar. CX-5, bu da Grand Touring. Kaç binde? 49 bin milde arkadaşlar. 2.5 motor, 23 bin dolar. Şöyle. Bunun içi, evet. Koltuklar falan, hani şuralarda hafiften lekeler falan var. Direksiyon. İçi temiz mi diye bakıyorum. Fena değil içi. Kötü gözüken bir şey şu an için gözükmüyor. Böyle arkadaşlar. Aynı şekilde yine sunroof da var. Yani benim hoşuma gidiyor açıkçası bu araçlar. Evet, hemen arkada BMW'leri de görmüşken bunları da gösterelim dostlar. Arkadaşlar X5 2021 model, 2021 diyorum, 2020 model X5 M50 48-49 bin dolar arkadaşlar. Ne kadarmış? 46 bin kilometrede 4.4 litre motor var arkadaşlar. Açık değilmiş, o yüzden şey yapamıyoruz. Ama böyle. Bu M5 X5'lerden bir tane şeye gittiğimizde Utah'a gitmiştim arkadaşlar. Önceki videoları izlerseniz orada kiralamıştık. Yani ben X5'e açıkçası bayıldım. Yani X5 alır mıyım? Param olsa gerçekten X5'e para veririm arkadaşlar. Hem büyük araç, yani SUV benim cidden çok hoşuma gitti. O kiraladığımız zaman hani bayağı sürme şansım olmuştu. X5'ler hoş arkadaşlar. Hemen şu karşıda Audi var arkadaşlar. Audi'leri de göstereyim. Direkt Quattro yazıyor zaten. Şöyle aracı önden görünüşü böyle arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar, çok parlıyor olabilir. 2023 model Audi Q8 Premium Plus 55.000 dolar arkadaşlar. 35.000 mildeymiş. 3 litrede bir motorumuz var. Ya bu Audi'lerin içi genelde şu ekran kısımları benim hoşuma gerçekten çok hoşuma gidiyor yani. Ekrana bayılıyorum ben Audi'lerin. Konsoldaki. Koltuk rengi de gayet güzel. Dostlar, Colorado'da bu Subaru Crosstrek'ler çok tercih ediliyor. Yani piyasası gerçekten var bu aracın burada. Hani benim çok böyle bayıldığım bir tip araç değil ama yani karda falan gerçekten hani herkes bu arabalar işini her türlü görüyor diyor. Dediğim gibi all wheel drive Subaru Crosstrek. Hemen fiyatını da gösterelim. Evet arkadaşlar, 19.000 dolar, 104.000 milde, iki motor bir araç. Hiç fena değil. Ben bu Subaru'nun hani görünüşünü, böyle konsolunu falan beğeniyorum arkadaşlar. Şöyle bir görüntüsü var. Direksiyon falan. Arkadaşlar, böyle her markadan, her modelden falan göstermeye çalışıyorum. Yani gösterebildiğim kadarıyla. Şurada bir tane Ford Escape'imiz var. Ona da bakalım. Biraz böyle daha yakın fiyatlı, pahalı olmayan araçlara da bakalım. 16.000, 17.000 dolar arkadaşlar. 94.000 milde 4 çeker 1.5 motor Ford Escape SE paketmiş bu. Şöyle içi gördüğünüz gibi böyle bir araç. Koltuklar falan, yani lekeler falan var. Yani sonuçta Amerika'dayız. Ford olabilir, neden olmasın. Arkası böyle çok hoşuma gitmiyor açıkçası. Biraz küçük gibi. What aşkım?
55K mileage, four-wheel drive, 19, Almost 20K.
Hyundai. Hyundai 20K. Arkadaşlar, Hyundai Tucson. Hemen gösterelim fiyatını. 19, 20 bin dolar arkadaşlar. 55 bin milde. Mili fena değil. Ama 20 bin doları Hyundai'ye verir miyim? <laughs> Eşim bu nasıl, bu arabaya nasıl, ne düşünüyorsun dedi ama yani kibar bir şekilde olmayacağını söyleyelim. Hyundai'ye 20 bin dolar hayatta vermem arkadaşlar. Arkadaşlar, karşıda Range'ler var. Range'leri gösterelim hemen. Hemen şuradan önden bir şöyle alalım.
Evet. Hemen bakalım dostlar. Evet, Range Rover Velar S paket arkadaşlar. 37 bin, 38 bin dolar deyin. 43 bin milde 2002 litre motoru var arkadaşlar. Hemen şöyle içini açtık. Yani arkadaşlar hani çok fazla bahsetmeye gerek yok, Range Rover biliyorsunuz. Ama nereden bak 38 bin dolar bizim bütçemizin dışında. Şöyle arkadan da gösterelim. Discovery varmış. Discovery'ye de bakalım. Şöyle arkadan arkadaşlar. 33 34 bin dolar. 27 bin milde arkadaşlar. Hemen şöyle içini de açalım. İçi de böyle arkadaşlar. Gayet hoş. Ama evet, 34 bin dolarlık bir araç. Eşim bu arabayı gösterdi arkadaşlar bana. Buna bak diyor. Bir bakalım bakalım neymiş. Evet. 2019 model Jaguar arkadaşlar. 19 bin dolar. 60 bin milde. All wheel drive. 2000 motor bir araç arkadaşlar. Şöyle arkadan da alalım. Ve içini de şöyle gösterelim arkadaşlar. Yani gayet güzel, hoş gözüküyor dostlar. Şöyle arkası da, koltuklarının rengi de gayet hoş. Ama bu araç acaba, bakalım hemen şurada da yazmış 60 bin mil, evet.
You like this?
Yeah, I like it. Jaguar is nice.
And it's a good price point with what you want.
Arkadaşlar bir de bu Lincoln'lar var. Hani Türkiye'de çok görmüyoruz bunu ama gerçi var mı çok onu da hatırlamıyorum ama Lincoln'lar benim hoşuma giden araçlardan bir tanesi. Evet arkadaşlar, 2007 model Lincoln Aviator 38 bin dolar fiyatı var. 55 bin kilometrede arkadaşlar. Şöyle hemen açtık. Bunların açılışı da şu dışarıda böyle şifreler falan filan var. Şöyle hemen açtık. Evet. İçi hoşuma gidiyor. İçi güzel araçlar. Gördüğünüz gibi. Yani bu arabaya verilir ve evet fark etmemiştim ama bu araç galiba şu fazla koltuklu olanlardan, 5 koltuklulardan herhalde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki tane burada var. Şöyle arkada da iki tane koltuğumuz var diyelim. Şöyle gösterelim buradan. Aracın içi de böyle. Yukarıda da komple cam tavan, sunroof.
Yani bu araçlar bence kaliteli araçlar arkadaşlar. Hani ben öyle düşünüyorum en azından. Arkadaşlar, burada Volkswagen'ler var. Hemen Volkswagen'leri de gösterelim. Evet, hemen şöyle gelip bakalım. 2021 model Volkswagen Atlas Premium R paketmiş. Açıkçası ben bu Atlas'ı bilmiyorum arkadaşlar. Hani bizde Tiguan falan var, onları hatırlıyorum da. Arkadaşlar, 49-50 bin milde 3.6 litre motor, 33 bin dolar bir fiyatı var. Şöyle hemen açalım. Gördüğünüz gibi araç böyle bir araç arkadaşlar. Volkswagen, yani Amerika'da Volkswagen alır mıyım? Herhalde almam diye düşünüyorum. Hemen şu arkada Lexus'u gördüm. I like Lexus, to be honest. Lexus is a nice brand. Şöyle arkadaşlar, bunun ismini bilmiyorum işin açıkçası. NX 300'müş. 30 bin dolar fiyatı var arkadaşlar. 41 bin milde. Yani Lexus arkadaşlar, Japon arabası. Güvenilir arabalar. Amerika'da da belki bence fiyatı en yüksek olan arabalar zaten bu Japon araçları. Toyota, Lexus. Yani gerçekten Japon araçları bazen bakıyorsunuz, yani birçok lüks dediğiniz araçtan daha pahalı oluyor. Çünkü insanlar hep onları tercih ediyor. Arkadaşlar, burada bir tane Porsche var. Şöyle önden gösterelim. Hemen yanına da geçip fiyatına bakalım dostlar. Evet, Porsche Cayenne'imiz 30 bin dolar, 31 bin dolar hatta. 56 bin kilometrede 3.6 litre arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi Porsche. Evet. Herhalde bakım masrafları falan en çok olan araçlardan bir tanesi. Evet, şu karşıda Mercedeslerimiz var arkadaşlar. Şunlara da bakalım biraz. Şuna bakalım daha doğrusu. GLE mi bu? GLE. Aynen. GLE'ymiş arkadaşlar. 2020 model GLE 46.000 kilometrede 33.000 dolar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet dostlar. 33.000 dolar. Dostlar, burada bir tane Dodge var. Durango'yu yanlış hatırlamıyorsam bakalım. Durango olması lazım bu. Aynen, Durango. RT Plus arkadaşlar, 20.000 milde 5.7 litrelik bir motoru var arkadaşlar. 8 silindir ve 44.000 dolar bir fiyatı var. Hemen içini açalım. Abi sen ne kadar güzel bir şey yapıyorsun ya. Şuna bakın. Yani bu arabayı sürmek isterim ya gerçekten. Dostlar. Yani içeriden görünüşü falan da çok güzel gözüküyor. Öndeki kısmı falan çok hoş.
Arkası da hemen şöyle göstereyim. Şöyle dostlar. Şöyle arkayı da görebiliyorsunuz. Bayağı geniş, büyük bir araç. Aynı zamanda 5.7 litrelik bir araç dostlar. Yani umarım ilerleyen zamanda böyle bir şey de alabiliriz. Arkadaşlar, şurada bir tane BMW gözüme çarptı. Hemen yanına gidiyoruz. 4 serisi gibi gözüküyor. Bakalım neymiş. Şöyle bir tane araç dostlar. Şöyle yandan da gösterelim. 440'mış arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi 440 şey de burada. Hemen bakalım dostlar. 2021 model M440 arkadaşlar. X-Drive 43.000 dolar arkadaşlar. Aynı zamanda bakıyorum 30.000 milde 3 litrelik de bir motorumuz var arkadaşlar. Açılıyor mu? Maalesef kapalı. Evet. Arkadaşlar, bir tane Honda Accord gördüm burada. Onun da fiyatına bakalım. Yani en çok tutulan araçlardan birisi herhalde. Honda Accord. Accord Sport'muş arkadaşlar. 2019 model 24.000 dolar arkadaşlar. 1.5 motor, 42 binde mili var. Şöyle içini de gösterelim. Gördüğünüz gibi dostlar. CarMax'ten çıktık. Daha fazla gezmeyeceğiz bugün. Eşim de hadi gidelim gidelim demeye başladı. Çünkü hava çok sıcak arkadaşlar. Herhalde şu ana kadar Colorado'ya geldiğim günden beri en sıcak günü yaşıyoruz yani. Tabii geldiğim zamanlar tamamen kıştı. Şu an ilk defa böyle yaza hafiften girdik. Aşırı bunaltıcıydı. Bugünlük bu kadar yeter dedik. Şimdi eve doğru gideceğiz arkadaşlar. Bugün zaten hani herhangi bir araç almayı planlamıyordum. Sadece CarMax'e gidip böyle birkaç modeli yakından görmek istedim. Biraz da araştırma yapacağım. İnternet sitesine, Facebook Marketplace falan bakıyorum. Önümüzdeki haftalarda bir araç almayı planlıyorum arkadaşlar. Bakalım. Bugünlük bu video bu kadardı dostlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.